Herkese merhaba, ben Nilay. Yine bir kitap listesiyle karşınızdayım. Bugün yine elimde böyle yedi sekiz tane sanırım kitap var. Bunlar benim bir kısmı son zamanlarda okuduğum, bir kısmı da daha önceden okuduğum ama liste olarak yine de size vermek istediğim kitaplardan. Bu sekiz dokuz yaş grubuna özel bir liste olacak. Hatta hani öğrenciden öğrenciye değişir, çocuktan çocuğa değişir. Siz bir ebeveyn ya da öğretmen olarak kendi çocuğunuzun hangi seviyede olduğunu daha iyi bilirsiniz. Ama ben sekiz yaştan itibaren başlayabilir diye düşünüyorum. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar için değerlendirebilirsiniz. Mesela ilk kitap olarak Çözüm Bakanlığı. Şöyle bir bakın. Zaten sayfa sayısı fazla, içinde yoğun çizimleri yok. Hatta neredeyse hiç yok diğer kitaplara göre. Böyle baktığınızda ikinci sınıflar için fazla gelebilecek bir kitap. Dördüncü sınıftan itibaren hatta beş altıların da okuyabileceği bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Çözüm Bakanlığı neden önemli bir kitap? Neden okuyabilirsiniz? Bir kere farklı bir kültürden bahsediyor. Farklı bir şehrin içinde geçiyor. Ben okurken işaret ettiği yerleri, şehrin adını, bazı pastaneleri açıp bakmıştım. Gerçekten var mı acaba diye. Gerçekten öyle yerler var. Mekanı merak eden çocuklara ya da merak etmeleri için önerebilirsiniz. Onun dışında aslında zorbalık üzerine temelleniyor kitap. Zorbalıkla başlıyor. Eğer zorbalıkla ilgili sınıfta bir kitap okutayım, hani zorbalığa uğrayan çocuk nasıl hisseder ya da zorbalık yapan çocuk nasıl yapıyor bunu, hangi amaçla yapıyor gibi konular üzerine odaklanmak için, hatta bunu P dört C atölyesini yapmak için değerlendirebilirsiniz. Bu bir liste olduğu için böyle detaylı hepsini anlatmıyorum. Zaten biliyorsunuz kanalda bir kitabın her şeyiyle hepsini anlatmıyorum. Ama zorbalık kitabı arıyorsanız bakabilirsiniz. Bir de bizden farklı bir kültürün kitabı olduğu için bakabilirsiniz. Hani bazı yerlerde şöyle diyeceğinizi tahmin ediyorum. Ne çocuklar yalnız oraya mı gidiyorlarmış? Ne o adamın kapısı mı çalmışlar diyebilirsiniz. Öyle düşünmeyin. Bu bir kurgu kitap. Bunun üzerinden gitmeye çalışın. Telaşlanmayın. Çocuklar okudukları şeyleri biliyorlar onun bir kurgu olduğunu ve aynısını kendisinin yapmaması gerektiğini biliyorlar. Onun için çok eğlenceli bir yolculuğa çıkabilirler Çözüm Bakanlığı kitabıyla. Ve son son okuduğum kitaplardan biri Yamuk Okuldan Yumuk Hikayeler. Bu bir seri ama sanırım birbirine bağlı olmayan bir seri bu. Sonraki kitaplarını da almak, okumak istiyorum. Ben bunu böyle bir birbirine bağlı öyküler dizisi diye düşünmüştüm ama tam olarak bağlı değil. Yamuk Okul otuz katlı bir okuldu sanırım. otuz kattan oluşan bir okul. Her bir katında da bir sınıf var. İçinde de her kata özel, yani otuz tane bölüm var. Her kattan bahsetmiyor aslında ama çocuklardan bahsediyor. Bu çok çılgın bir kitap. Yani ben çılgınlık severim kitaplarda ama benim sevdiğim ayarı bile birazcık aşmış durumda bir kitap. Yine de farklı, böyle hani en uçta ne düşünebiliriz, en fazla neyi hayal edebiliriz, nasıl farklı karakterler olabilir bir kitapta görmek isterseniz deneyebilirsiniz. Ben çoğu çocuğun hoşuna gidebileceğini düşünüyorum. Belki okursanız okuduktan sonra bana da yazabilirsiniz çocuklar nasıl tepki verdi diye. Evet ve Klasik yazarlardan, Afacan Beşler'in yazarından Uzaklar Ağacı'nın Tepesinde Sihirli Uzaklar Ağacı serisi diye bir seri. Bunu bir kitapçıya gittiğimizde Zeynep almıştı çok merak edip ama okudu mu? Okumadı, okuyamadı çünkü başlangıcı onu fazla sıkıcı geldi. Birazcık da dönemi itibariyle eski bir kitap. Böyle bakarsanız zaten çizimlerinden de anlayacaksınız bu çok eskilerden geliyor diye. Bana da açıkçası çok fazla eskiyi de hatırlattı. Kurgusal olarak birazcık böyle bir hayal dünyasında dolaşıyor. Birbirine de tam bağlanmıyor. Bu şekilde başlıyor, hep böyle devam edecek sanıyorsunuz ama arkasına bir bakıyorsunuz, arkasında normal sayfalar gelmeye başlıyor bir zaman sonra. Beni de zorlayan bir kitap oldu. Afacan Beşler'i çok sevmeme rağmen bu kitapta birazcık zorlandım. Siz de bir alıp bakın, belki tarzlarımız başkadır. Siz sevebilirsiniz ya da sizin çocuğunuz sevebilir. Bu da son zamanlarda okuduklarımdan ve benim de Zeynep'in de favori yazarlar serisinde yerini almış bir yazar, Kanadalı bir yazar. Yeni futbol antrenörü, gizemli kütüphaneci, yeni öğretmen, acayip bir bakan. Bu kitabın özelliği şu: neden seri olarak sizi kendisine bağlayacak? Çünkü hep aynı karakter çıkıyor karşımıza. Bir bakan olarak, bir öğretmen olarak, bir futbol antrenörü olarak hep aynı kadını görüyoruz. Bu kadın birazcık böyle çılgın. Değişik özellikleri var ve en temel özelliği de şu: dışarıdan bir ortama giriyor ve o ortamı değiştiriyor, başkalaştırıyor ve çıkıyor. Sessiz sakin bir şekilde ayrılıyor. Başta böyle çok kabul edilmeyen, istenmeyen karakter olarak görüyoruz. Ama ondan sonra girdiği ortamda ortamı şenlendiriyor. Mesela ben normalde futboldan çok hoşlanmıyorum ama yeni futbol antrenörü en son okuduğum kitabı o kadar eğlenceli olmuş ki bir tane kaybetmek üzere olan bir futbol takımına, bir okulun futbol takımına antrenör olarak geliyor ama o güne kadar öyle bir deneyimi olmamış belli ki. Çılgın bir kadın düşünün. Çocuklar nasıl ona alışıyorlar, çocuklara başka bir açıdan bakmayı nasıl öğretiyor ve en sonunda nasıl kazanıyorlar. Onların hepsini görüyoruz. En güzeli de şu: kazanmak, başarmak demek ne demektir sorgulaması üzerine çok güzel bir kitap. Ayrı ayrı yeni öğretmen, bakan ve kütüphanecide de aynı şeyi görüyoruz. Mesela kütüphanecide, bunu başka bir videoda daha anlatmıştım. Kütüphanecide de dışarıdan kütüphaneci olarak geliyor. Aslında yönetim ilgilenmiyor onunla, istemiyorlar orada bir kütüphane olmasını gibi ya da çocuklardan bazıları kitap okumakla hiç ilgilenmiyorlar ama orayı da dönüştürüyor ve başka bir hale getiriyor yine. Bunu da herhangi bir seriye bağlı kalmadan okuma düzeyi ilerlemiş çocuklarda ikinci sınıftan itibaren yoksa da üç ve dört ile rahatlıkla okuyabilirsiniz. Sınıflarınızda da üzerine her bir kitap üzerine bambaşka atölyeler düzenleyeceğinizi düşünüyorum. Ve yine klasik bir yazar olan Christina Nöstlinger, Aklından Düşünceler Geçen Çocuk ve Lollipop.
Bu kitaplar yine böyle bizim eskiden okuduğumuz, yani zaten tarih olarak geçmişten gelen kitaplar. Benim şu çok dikkatimi çekti. Hani bugünün dünyasında çocuğu böyle alıp bambaşka pamuklara sarıp koyduğumuz bir yer var ya, bu kitapların hiçbirinde öyle değil. Daha çok bizim çocukluğumuzda işte çocuk var evde bir yerlerde büyüyor işte gibi bir tutum vardı ya. Yani çocuk evin tepesinde, merkezinde, her şeyin ona sorulduğu ve titrenerek bakıldığı bir kavram değildi. Daha çok o günleri anlatıyor. Yani çocuk çocukluğunu yaşıyor bütün tehlikesiyle, doğallığıyla birlikte. Bugün bize garip gelebilecek ama o gün için normal olan, belki de şimdi ortasını tutturmamız gereken bir durumda çocuğu görüyoruz. Çok ikisi de çocuk odaklı. Aklından düşünceler geçen çocuk gerçekten aklından düşünceler geçen bir çocuk. Bu kitapla ilgili bazı eleştiriler okudum. Bir yerinde hani çocukken böyle evde bir şey kızar da böyle alayım başımı gideyim bir daha da dönmeyeyim de görsünler günlerini dediğiniz bir an olur ya. Herkesin olmuştur diye düşünüyorum. Öyle bir andan bahsediyor. O kısmı eleştirmişler. Ben çok fazla sıkıntılı bir yer göremedim aslında. Çünkü bir çocuğun aklından böyle şeyler geçer. Geçmesi normaldir. Ama kötü bir şeye, tehlikeli bir yere yönlendirme yok. Zaten bir kitap bunu genellikle yapmaz. Bir kitap kendi kurgusu içinde bir şeyleri anlatır. Siz de içinden zararlı olanı olmayanı zaten alırsınız. Çocuk da eğer okuma alışkanlığı varsa zaten onu anlayacaktır. Gidip ben aynısını yapacağım, işte burada tehlikeli bir şey gördüm demek ki normalmiş demez. Onun için bir sakınca görmedim. Ama derseniz ki Christina Nöstlinger çok da bahsediliyor, çok da ünlü bir yazar. Görüyorum ki baskılar baskılar yapmış. Okul listelerinde de çok görüyorum. Senin favori yazarın mıdır derseniz değil. Benim favori yazarım değil. Bana çok dediğim gibi eskiden sesleniyor gibi geldiği için. Ama bir çocuğun kitaplığında olmalı mı? Okuyup şöyle bir tadına bakmalı mı? Bence bakmalı. Sizler de sınıflarınızda değerlendirmelisiniz. Kaç tane kitap konuştuk bilmiyorum. Herhalde yedi sekiz tane kitap konuştuk. Eğer bunların içinden okuduğunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Ya da bahsettiğim gibi hani son zamanlarda çokça kitaplarla ilgili rahatsızlıklar konusu çokça konuşuluyor. Sizin böyle rahatsızlıklarınız var mı? Ya da işte öğretmenseniz öğretmenlerin velilerinden duydukları rahatsızlıklar var. Bunları da çok merak ediyorum. Bunları da lütfen paylaşın ve ayrıca abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki başka kitaplarda da buluşalım. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.